Evet, SNRC versiyon 1 ve SNRC versiyon 2. SNRC 1 ya da SNRC 2 olarak da isimlendirebilirsiniz. Bunlar manipülasyon yapılardır. SNRC direnç destek continuation, yani direnç ve desteğin devamı olarak gösterilir ama buradaki amaç esasen manipülasyonlardır. Şimdi şöyle bir swing'imiz var. SNRC 1 yapısı için söylüyorum. Buna ITZ yapısına benzer bir yapı, hatta flag limit yapısına da benzer bir yapıdır bu. Fiyat buradaki swing'in, bak burada hata yapıyorsunuz. Bunun altında bir konsolidasyon yapıp kırarsa bu ITZ'dir. Bunun üstünde yapıp bir konsolidasyon kırdıktan sonra konsolidasyon yapıp devam ederse bu da FO'dur. Ama fiyat bunun üstüne çıkıp swing olarak geri çekilirse, daha sonra da fiyat geri çekildiği yeri kırarsa bu SNRC 1 yapısıdır. Bakın. SNRC 1 yapısıdır. Doğal olarak buradaki hareket sol taraftaki tepenin üstüne çıkıp geri girmesi gerekiyor. Peki burada manipülasyon nerede oluyor? Şimdi burayı direnç ya da destek olarak kabul ediyorlar ya çoğu yerde. Ben genelde tek temasları ya da swingleri nadiren direnç destek olarak, yukarıdaysa zaten direnç, aşağıdaysa destek. Bu swing yapılarını ben tek başına direnç destek yapısı olarak kabul etmiyorum. Döndüğü de oluyor, doğru. Muhtemelen de burada bir konsolide yapı vardı burayı taşıyan. Yani şu arada bir likidite boşluğu yoktur. Ya da bir imbalans boşluğu yoktur. Burada bir talep bölgesi oluşmuştur ya da ters yöndeyse arz bölgesi oluşmuştur. Fiyat oradan devam etmiştir. Ben genelde bunu kabul edebilmem için en az iki teması dirençlerde, en az iki teması desteklerde de aynı şekilde görmek istiyorum. Ama buraya da direnç olarak kabul eden birçok trader var. Ona da bir şey söyleyemeyiz çünkü çalıştığı da oluyor. Buradaki yapı SNRC 1 Continuation, yani versiyon 1 yapısı. Buradaki işlem girişimiz ne bizim? Fiyat buradaki. Fiyatı kırıp geri içine alıp tekrar kırdı. Bir yapıyı işaretliyorsunuz. Yani şuradaki swing yapısını. Peki buradaki yapılan hareket ne oluyor? Bura kırıldı diye dibe stopu koyanları avlıyor. Bak bura kırıldı, long'a gidecek deyip çok küçük bir yere stop koyanları avlıyor. Aynı şekilde fiyat bunun içine tekrar girdi deyip Shortlayanları avlıyor. Daha sonradan bunu first time wick'ine yani ilk testiyle de işleme dahil oluyoruz. Bu SNRC1 yapısı. Zaten örneklerini birazdan göstereceğim. SNRC1 yapısı. Bir de SNRC2 yapımız var. Şimdi şöyle düşünün. Öncelikle kafa karışıklığını giderelim. Böyle bir yapıda fiyat buradaki BOS'u kırarsa ne oluyor bu yapı? Daha öncesinde kırdığı için, BOS kırılmadan oluştuğu için bu ITZ yapısı oluyor, değil mi? Eğer bunun dışında oluşuyorsa da bir FO yapısı oluşuyor. Bunların adı FO olmuş, SNRC olmuş, ITZ olmuş. Önemli değil. Bunlar aslında talep bölgeleri ya da arz bölgeleri oluyor. Şimdi bu SNRC 1 yapısında işlem girişimiz buradaki kırılan swing hareketiydi. Doğru mu? Buraları temizleyeyim ben. Evet. Şimdi SNRC2 yapısı genelde versiyon 2 olarak isimlendirdiğimiz yapı. Yine aynı şekilde SNRC Continuation yani direnç desteğin devamı olarak isimlendiriliyor. SNRC 1'i SNRC 2'den ayıran ya da SNRC 2, pardon özür diliyorum. SNRC 2'yi SNRC'den 1 ayıran, birden ayıran hareket aslında buradaki hatırlarsanız flag limitler dersinden white flag limiti. Şimdi SNRC 1 yapısında fiyat swing'i çok küçük kırıp içine çekiliyordu, değil mi? Tekrar sonra bir daha yukarıya atıyordu. Dikkat edeceğiniz buradaki swing'in içine girip geri çıkması. SNRC 2 yapısında buradaki swing daha geniş. Hani hatırlıyorsanız white flag limitlerden daha geniş bir yapı. Doğal olarak biz bunu 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırıyoruz. 6. hareket işlem girişimiz birden olacak. 6. hareketi birin hizasından takip edip burada long işlemini arıyoruz. Stop 4'ün altı. Yalnız bazen bu çok fazla aşağıda 2'ye yakın da olabiliyor. Bunun altına inmediği sürece sorun yok. Altına inip tekrar atıyorsa başka bir yapı oluşuyor. Onu ilerleyen daha ileri düzey derslerde göstereceğiz. Yine bir manipülasyon yapısıdır. Ama SNRC 2'nin dışına çıkıyor. Burada stop bazen çok uzak olabiliyor. Özellikle de böyle bir yapı varsa stopu 2'nin altına bakın. 2'nin altına koyun. Yalnız buradaki 4 2'nin şuradaki hareket 2'nin altına inmeyecek. İnerse SNRC 2 yapısını bozar. Sadece dikkat edeceğiniz stop yeri, işleme giriş yeri. Eğer derseniz ki burada bir konfirmasyon var. Ben 4'ün altına stop koymayacağım. Stopu buraya koyacağım. O da olabilir ama riskli bir stop olabilir. Doğal olarak 4'ün altına stop koymak daha doğru. Şimdi buraya Burada SNRC 1'e tekrar bir bakalım. Swing'in kırılımı küçük. Burada swing'in kırılımı büyük. Daha geniş bir swingle. Hani bizim white flag limit yapımız neydi? Daha geniş kırılmasıydı, değil mi? İşte buradaki olay aslında. Siz gene bazıları SNRC 1'i ITZ ile falan karıştırıyor. ITZ ile çok karıştırmayın. Benzer bir yapıdır. Ama ITZ altında oluşması gerekiyor. FO'da BOS'un üstünde oluşması gerekiyor. Genelde sıralı trendlerde bunları çok fazla görürsünüz. Zigzag çizerek gider. Fiyat yukarıya atar, geri çekilir, atar, geri çekilir. Ondan sonra gelir buradaki birin hizasından devam eder. Hatta bazen trend çok kuvvetli olur. Bir daha çekilip bu sefer buradan da devam edebilir. Birkaç tane örnek yapmıştık zaten. Onları da ben işaretlemiştim. Oradan bir bakarak gidelim. Evet, şimdi SNRC bir yapımız. Burada bir swing'imiz var. Mesela aynı olay burada da var. Burayı beslemiş ama burada görüntü biraz daha net. Fiyat buradaki swing'in altına iniyor, geri çıkıyor, bir daha iniyor. Doğal olarak buradaki stopları temizliyor. Bölge arz bölgesi gibi işaretlenip tepki beklenebilir. Burada ilk tepkiyi veriyor. Sonra dönüyor ikinci kez verip fiyatı aşağı doğru gönderiyor. Burada da aynı şekilde bir tepemiz var. Fiyat bunun üstüne çıkıyor. Tekrar iniyor. Biz bu bölgeyi işaretliyoruz. Fiyat buradan tepkisini veriyor. Yine aynı şekilde burada bir swing'imiz var. Buradaki yapı aşağı doğru inip yukarı geri çıkıyor. Tekrar swing'i kırıp aşağı iniyor. Buradaki bölgeden de biz satış işlemi kovalıyoruz. Fiyat genelde bu hareketleri çok fazla yapar ama SNRC bir yapısı biraz sıkıntılıdır. Çok fazla bulamayabilirsiniz. Genelde kırarken konsolidasyonla kırar. Hatta hatırlarsanız birçok flag limit dersinde M-King ya da ona benzer yapılarda kırılımları biz swing olarak bakıyorduk. Değil mi? Evet Enes, sorabilirsin, buyur.
Hocam bu SNRC yapısı market kırılım aşamalarında oluşuyor. Buradan göz önünde bulundurabilir miyiz? MSB aşamaları.
Market kırılım aşamasında da oluşur. Aralarda da devamında da oluşabilir. Zaten adı üstünde SNRC direnç destek, SNRC continuation direnç desteğin devamı, continuation'ı gibisinden. Anlatabildim mi?
Hı hı, anladım hocam.
Bu MSB'yi de kırabilir, trendi devam da ettirebilir. Ama genelde SNRC yapısı, SNRC 1 çok arada oluşan yapılardır da SNRC 1 trendi devam ettiren yapılardır. Şimdi ona da bakacağız. Şimdi burada minör bir trendimiz var. Değil mi? Buradaki örnek güzel bir örnek. Fiyat buradaki swing'i kırdı. Geri çekildi. Burayı da kırdı. Ne oldu? Biz burada buradan bir tepki bekliyoruz değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan giriyorduk. Birin hizası. 6. Hareket bizim işleme giriş nedenimiz. Yerimizde 1 numaralı dediğimiz swing. Aynı şekilde burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar fiyat bunu alt zamanda da üst zamanda da yapar. Trendi devam ettiren hareketlerdir. Bu hareketler oluşur. Şimdi aldı, aşağı indi. Tekrar yukarı çıktı şu swing'in içine. Bir daha indi. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. hareket birin hizasından. Bakın birin hizasından işleme giriyoruz. Biz burada farklı oluşumlar karşınıza çıkabilir. Burada 2 bizim stop yerim, pardon. Burası bizim stop yerimiz. Ama fiyat bazen buraya kadar da çıkabiliyor. O zaman da 2'nin üstüne stopu koyabilirsiniz. Bazı durumlarda buradaki konfirmasyonu alıp mesela burada bir momentum değişimi var. Spike var. Bunun üstüne koyarım derseniz o da olabilir. Ama güvenli stop 4 numaralı dediğimiz yer. Tamam. Şimdi özellikle de diğer şeyde göstereceğim. Fiyat burada trendi devam ettirerek gitmiş mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan long. Konfirmasyonu verdiğinde istiyorsan stopu buraya koy. Ama dediğimiz gibi güvenli stop burası. Tekrar bir hareket var. 1, 2, 3, 4, 5. Birin hizasından 6. hareket bizim girişimiz. Tekrar bakıyorsun işte 1, 2, 3, 4, 5. Birin hizasından tekrar giriş. Güvenli stop dediğimiz yer burası. Bazen böyle sarkmalar, ihlaller olabiliyor. Bunlara dikkat edin yeter. Aslında oluşum çok zor bir oluşum değil. Genelde alt zamanda, üst zamanda karşınıza çıkabilecek bir yapı. Bazen şunu şu şekilde atanlar var.
SNRC1, SNRC2 gibi yazmış mesela grupta. O yüzden zaten tekrar anlatma ihtiyacı duydum. Bunun altına inmediği sürece SNRC yapısını oluşturmuyor. Anlatabildim mi? Bu yapı bunu manipüle etmeli. Hem long'da hem short'ta. Bakın hem long'da hem short'ta. Doğal olarak biz buradaki manipülasyon bittikten sonra buradan işlem fırsatı arıyoruz. Bir defalarca zaten fiyat şuradaki swing'i kırdı diye burada long'a girecek. Dönecek, ondan sonra buradakileri stop edecek. Tamam bu geri çekilir, buraya kadar gider. Buradan bir short açalım diyenleri bir yukarıya doğru stop edecek. Döndürecek, dolaştıracak, manipülasyon yapacak. Manipülasyon olayı da burada gerçekleşiyor. Şey gibi düşün, hani Quasimodo'daki olay gibi düşün. Fiyat geldi yukarıya doğru kırdı. Değil mi? Herkes long işlem ararken geldi. Burayı kırdı. Tamam bu terse döndü dediler. Short'a döndü. Short açtılar. Bir daha manipüle etti. Ondan sonra da manipülasyonu burada bitirdikten sonra da yoluna devam etti. Arada da çok fazla likit alımları, manipülasyonlar. O yüzden buradaki manipülasyon paternlerini kullanmanız gerekiyor. Özellikle de SNRC1, SNRC2 yapısı, Quasimodo bunlar manipülasyon kaynaklı paternler olduğu için genelde grafiklerde bu oluşumları bulursunuz. Evet, benim konu anlatımım bitti. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Örnekleri de gösterdik. Bence siz birer tane örnek bulup atın, oradan gidelim.